Sayın Başkanım. Evet, Sayın Bakanım sizin de var.
Sayın Bakanım hoş geldiniz.
Arkadaşlar biraz geriden aldırır mısınız?
Hoş geldiniz. Bu gördüğünüz alanda Ünye'nin hasretle beklediği aslında 40 yıllık bir özlemi olan organize sanayi bölgesi ile ilgili kurulacak alan. Yavaş yavaş bu süreçte artık hızlı bir şekilde yolunda gitmeye devam ediyor. Artık fabrikalarımız kurulmaya başlandı. İnşallah en kısa süre içerisinde burayı Ünye'nin limanıyla, diğer alanlardaki ekonomik kalkınmasıyla çok önemli bir dönemece girmesinde gerçekten büyük bir fırsat penceresi olarak görüyoruz. Biz de Milli Eğitim Bakanlığı olarak burada Sayın Başkanımızın talebi olan Ünye OSB Mesleki Teknik Anadolu Lisesi ile buradaki sanayicilerimizin, iş gücü piyasamızın güçlü temsilcilerinin ihtiyaç duymuş olduğu insan kaynağını bulunduğu yerde inşallah yetiştirmiş olacağız. Zaten daha önceden temelini atmış olduğumuz Ünye, Akkuş, Niksar Karayolu bu Ünye'nin sadece liman bağlamında değil, Ünye'nin tamamında gerçekten çok önemli bir dönüşümü de tetikleyecek. Çünkü o yol sadece Tokat ve Havzası'nın Karadeniz'e bağlandığı bir yol değil, Akdeniz'in Karadeniz'e bağlanacağı çok güçlü bir ekonomik katkısı olacak bir yol. İşte bizler de bu süreçte Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Türkiye'nin bu Türkiye yüzyılı hedefi olarak yola çıkmış olduğu ve merkezinde hizmet olan vatandaşın yaşam kalitesini artırma, ekonomik kalkınmayı güçlendirme, iş gücü piyasamızın çok daha nitelikli hale gelmesiyle ilgili çerçevesini çizmiş olduğu Türkiye Yüzyılı yolunda biz de ordumuzla, tüm paydaşlarımızla birlikte, tüm kardeşlerimizle birlikte, beraber yol yürüyeceğimiz tüm arkadaşlarımızla birlikte ordumuzu çok daha güzel noktalara taşımada çok önemli kritik bir eşiğin içerisindeyiz. İnşallah bu süreçlerde hızlı bir şekilde mesafe alacağız. Dediğim gibi 14 Mayıs'a bırakmadan biz sözlerimizi teker teker yerine getirmenin büyük mutluluğu içerisindeyiz. Ben buranın çok zorlu mücadelelerle bu noktaya gelmesine büyük emek veren Ünye Belediye Başkanımıza çok teşekkür ederim. Gerçekten diğer Ordu ve Fatsa'daki OSB'ye göre buralar süreci çok daha zorlu bir şekilde geçti. İnşallah buradaki OSB de aktif hale geldiği zaman Ordu Merkez, Fatsa, yani Ordu Merkez'de biliyorsunuz 5500 vatandaşımız istihdam ediliyor. Fatsa OSB'de 8500 ki o kapasite 10.000'e çıkacak. Burada devreye girdiği zaman özellikle genç işsizliği azaltma ile ilgili de çok önemli bir hamle gerçekleşmiş olacak. Diğer taraftan Bildiğiniz gibi ilçelerimizde tekstille ilgili yaklaşık 500 bin kişi arasında çalışan olduğu fabrikalar yaygınlaşmaya başladı. İnşallah bunu da diğer ilçelerimizde yaygınlaştırıp bu anlamda gerçekten ordunun istihdam kapasitesini çok daha yükseltecek hamleleri ordumuza kazandırmaya devam edeceğiz. Ben bu süreçlerde büyük katkı veren Ordu Valimize çok teşekkür ediyorum. Büyükşehir Belediye Başkanımıza çok teşekkür ederim. Milletvekillerimize çok teşekkür ederim. Tabii ki hasreten Ünye Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Ordumuza inşallah hayırlı olur. Teşekkür ediyorum.
Değil mi?